Evet, arkaya doğru yanaşıyoruz lütfen. Evet, ilerliyoruz bir zahmet, ilerliyoruz.
Ya yeter artık. Kalbim sıkışır. Almayın kimseyi. Hop. Fenalık geldi içime.
Arkalar müsait, lütfen yanaşır mısınız? Bakın arkalar müsait, bir zahmet yanaşalım lütfen.
Ya insan taşıyorsun değil mi? Yok işte ya, görmüyor musun? Allah Allah!
Ne işin var senin burada? Yalvarmaya geldiysen boşuna kızım. Kovuldun.
Yalvarmaya gelmedim buraya. Paramı almaya geldim.
Parasını almaya gelmiş. Ne parası kızım? Bunu işini kaybetmeden önce düşünseydin.
Tam bir ay çalıştım ben burada. Ve sizin bana tam 200 milyon borcunuz var.
Kağıdın yok, belgen yok. Kim biliyor burada çalıştığını he?
Siz ne biçim insansınız ya? Bu memlekette insan mı kalmadı artık? Annem hasta ve benim paraya ihtiyacım var. Eşek gibi çalıştım ben burada. Okuldan kaçtım geldim gene çalıştım burada. Ve şimdi hakkım olan parayı istiyorum. Paramı verin bana.
Hadi güle güle şimdi. Git okuluna tıpış tıpış. Hadi güle güle hadi.
Demek hep böyle yapıyorlarmış ha. Hem de kaç senedir. Vay be Nil. Çok güzelmiş.
Kerim'in yıldız aşkını biliyorsun değil mi? Kıskanılacak bir ilişki.
Ne tuhaf değil mi? Ben de hayatım boyunca hep yıldızlarla ilgilendim. Babamı biliyorsun. Ömrünün yarısını hapishanede geçirdi. Hapishanenin penceresinden yıldızlara bakarmış her gece. Ve bir de yıldızı varmış. Her gece o yıldız ona göz kırparmış. Güney yıldızı. Ben de her gece o yıldızı bulmaya çalışıyorum.
Senin baban önemli biriymiş ama ne güzel, senin gibi güzel bir kız olmuş. Hayat bir yandan alsa da bir yandan vermesini biliyor bence.
Hayatta güzel şeyler olacak ki hayatında bir anlamı olsun, değil mi? İsyan mı yoksa kabullenme mi?
Hı.
Çok güzel bir soru, değil mi?
Ben genelde isyan ediyorum sanırım. Mesela şu an kabul edemiyorum olanları.
Tabii ki kabullenmek kolay değil Nil. İnsan yaşama karşı kabuk oluşturuyor zamanla. Ben biraz öğrendim sanırım. Belki de başka şansım olmadığı için. Olayları görüyorsun ve kabul edip hayatına oradan devam ediyorsun. Bundan sonra ne yapacağım? Şimdi ne yapmam lazım?
Peki şimdi ne yapmam lazım?
Güçlü olacaksın Nil. Güçlü. Kilit kelime de bu değil mi zaten?
Pek kolay değil tabii. Hep ağlamak istiyorum.
Ağla o zaman. Önemli olan ne biliyor musun?
Neymiş?
Hep karşıya bakacaksın. İleriye. Ufka doğru. Ve sol memenin altındaki cevheri asla karartmayacaksın.
Güney, ne memesi, ne cevheri, ne diyorsun sen?
Nazım Hikmet'in bir şiiri. Babamın en sevdiği şiirmiş. Hücresinde daraldığı zaman bağıra bağıra bu şiiri söylermiş.
Okusana ya, ezberinde var mı?
Dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik diye ipe çekilmeyip de atılırsan içeri, yatarsan 10 yıl, 15 yıl sallansaydım ipin ucunda bir bayrak gibi demeyeceksin. Yaşamakta ayak direyeceksin. Yani içeride 10 yıl, 15 yıl, daha da fazla hatta geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir